Ee, annem geldi de o anneanne babamın gelmesi bir saatmiş. Evet. Ha, çevirir misin be?
Tam güzelsin, deminki gibi.
Tamam. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zülal Karahan. Bugün sizlere soru cevap videosu çekiyorum. Instagram'dan soru sormanızı istedim. Ablam da arkada bana teker teker ilettiğiniz soruları soracak. Aynı zamanda YouTube'dakiler de üzülmesin. Sonrasında YouTube soru cevabı da yapacağız. İstiyorsanız başlayalım.
Şimdi ilk öncelikle L G S sorularına genel bir cevap ver.
E, L G S soru cevabı videosunu ayrıyetten çekeceğim. Bu yüzden bu videoda L G S içerikli soruları cevaplamayacağım.
Ee, ama şunu söyle, L G S sonucunu açıklayacak mısın?
Evet, açıklayacağım.
Doğum günün.
otuz bir Temmuz iki bin sekiz.
Nerede yaşıyorsun?
İstanbul.
Ablan kaç yaşında?
E, ablam on sekiz yaşında, dokuz Ocak iki bin dört.
Hangi mesleği hayal ediyorsun?
Yani şu an, e, belirlediğim bir meslek yok. Eskiden vardı ama dediğim gibi şu an yok.
En sevdiğin üç YouTuber.
E, Erika Diane, bu arada İngiliz isimleri olduğu için güzel telaffuz edemiyor olabilirim ama şuraya yazarım ben. Carmen. <laughs> Birazcık komik. Üçüncüsü de... Hmm, şu an aklıma gelmedi üçüncüsü ama belirlersem tekrardan buraya yazarım ekrana.
Ablan kaçıncı sınıfa gidiyor?
Ablam on ikinci sınıfa gidiyor, yani sınava girecek bu sene.
Yani gitti.
Ablam üniversiteye geçecek.
Lise için dışarıya yaşadığın şehir dışına çıkar mısın?
Hayır, asla. İstanbul'u çok seviyorum.
En büyük hayalin ne?
Ee, en büyük hayalim YouTube için söyleyeceğim. Başka şeyler için vardır ama direkt sorunca aklıma gelmiyor. YouTube için çok fazla abonelere sahip olmak, yani yüz bin, iki yüz bin aboneye sahip olmak diyebilirim.
Yapmak istediğin ama yapamadığın bir şey var mı?
Hayır, yok.
Boş zamanlarında en çok ne yapıyorsun?
Genelde telefona bakıyorum <laughs> maalesef ki.
Burcun ne?
Burcum Aslan.
Aileni videolarda neden göstermiyorsun?
Ee, aslında babamı filan ara sıra gösteriyorum. Bazı videolarımda hala var. Ay hala var diyorum. Bazı videolarımda gözüküyor ama ablamla annem gözükmüyor. Ama ileride belki ablam gözükebilir. Yani kısacası kendileri istemedikleri için olabilir.
YouTube kanalı açmaya nasıl karar verdin?
Ya, e, bunu a-, ailem de bana soruyor nasıl YouTube'a başladın diye ama ben gerçekten bilmiyorum. Hani bir anda kendimi YouTube'da buldum. Aslında bu benim ilk kanalım değil. Bundan önce de beş altı tane kanalım vardı ama onlar tabii ki de büyümüyordu. Çok, e, az abonelere sahiptim. E, ama bu sefer gerçekten çok güzel bir abone kitlesine sahibim. Bunun için de herkese teşekkür ederim.
Kanalını açmana ailen nasıl tepki verdi?
Ee, ailemin hani kötü bir tepkisi olmadı. Zaten ailem benim böyle sosyal olmamı seviyor. Bu yüzden sevindiler.
Özel okulda mı okuyorsun?
Evet, özel okulda okuyorum. Yani okuyordum, artık bitti. Bugün itibariyle bitti.
Hangi belgeyi aldın?
Takdir.
Ne tür kitap okursun?
Ee, ben genelde kitap türlerine bakmıyorum. Önüme gelen kitabı okuyorum. Ya da genelde ablamın bana tavsiye ettiği kitapları okuyorum.
Saçını boyatmayı düşündün mü?
Yani ben aslında boyatmayı çok seviyorum ama saçımın hızlı yıpranmaması için de boyatmıyorum.
Her markayı işbirliği için kabul ediyor musun?
Hayır arkadaşlar, ablamla birlikte özenle markaları seçiyoruz. Mesela bir marka söylesem şu an hepiniz tanırsınız. Ee, o markayı ablam istemediği için kabul etmedik. Çünkü sizin iyiliğiniz için biz burada video çekiyoruz, önerilerde bulunuyoruz. Sadece tanıtım yapmak için tanıtım yapmış olmak istemiyoruz.
Fen lisesi mi, Anadolu Lisesi mi?
Aslında bu da birazcık L G S ile ilgili ama üstten bir açıklama yapayım. E, Fen Lisesi'ni tabii ki de isterim ama atıyorum ki Beşiktaş Anadolu gibi Fen Lisesi düzeyinde bir lise olursa tabii ki Anadolu Lisesi de güzel.
Nerede yaşıyorsun, hangi takımlısın?
İstanbul'da yaşıyorum. Sanırım bunu söylemiştim videonun başında. Takım olarak da Trabzonlu ve Fenerliyim. Yani yarı yarıya.
Tatilde dokuzuncu sınıfa hazırlık yapacak mısın?
Hayır, tabii ki de asla yapmam.
Bir de birisi de diyor ki dokuzuncu sınıf için şimdiden çalışmaya başlamalı mıyız?
Bence asla çalışma, tabii ki bu senin tercihin ama benim tavsiyem tabii ki de hayır.
Hiç dışlandığın oldu mu?
Evet oldu. Sizin de yalnız olmamanız için bu hikayeyi anlatmak istiyorum. Tabii ki de arkadaşlarımın ismini direkt vermek istemiyorum. Bu yüzden birisine elma, birisine armut diyeceğim. Ee, bizim elma, armut ve benim olduğum üçlü bir grup vardı. Ee, ve üçümüz en iyi arkadaştık. Bunlar bu arada pandemi dönemindeydi. Bensiz buluşmuşlar, ee, ve gruba da fotoğraf atmışlar. Boyunlarında da best friend kolyeleri var. Şöyle birleşince kalp olanlardan. Sonrasında, <laughs> ay birazcık komik. Neyse bunlar, e, buluşmuşlar, gruba da fotoğraf atmışlar sanki beni kıskandırmak için. Sonrasında da, e, ben de dedim ben siz neden buluştunuz? Tabii ki de bensiz buluşabilirler ama keşke bana da haber verselerdi. Sonrasında onlar da dediler ki biz bu fotoğrafı daha öncesinden çektik. Boynumuzdaki kolyeleri de dayımız Photoshop yaptı. Arkadaşlar ben bunu anlamayacak düzeyde miyim? Yani tabii ki de burada yalan söylendiğini anladım. Sonrasında da onlara şöyle bir mesaj attım. Bana yalan söyle, ya bunun tarzı bir mesaj attım. Bunu direkt atmadım. Bana yalan söylemeniz hiç doğru değil. Keşke yalan söylemeseydiniz. Ee, sonrasında ne dedim? Abla devam etsene.
İşte demiş ki okulda da yüzlerine de dedin değil mi bunu?
Hı hı.
Ee, işte benimle bensiz buluşabilirsiniz ama bana yalan söylemeniz hiç hoş değil. Bana yalan söylediğiniz için arkadaşlığımı sizinle bitirmek istiyorum. Bana ihtiyacınız olduğunda benimle konuşabilirsiniz, bana bir şey sorabilirsiniz ama ben sizinle arkadaş kalmak istemiyorum deyip arkadaşlığını bitirmiş Zülal'de. Bu arada bunun e, haberini de ben bugün öğrendim.
Evet, böyleydi.
Böyle bir olay olduğunu.
Annem sağ olsun.
O zaman birazcık üzülmüşsündür.
Hı hı.
Ama şimdi gülerek anlatıyor yani.
Evet yani. <laughs>
Ya zaten öyle arkadaş olacağına hiç olmasın daha iyi. Neyse devam edelim mi soru cevaba?
Evet, devam edelim.
Mezuniyetinde hangi elbiseni giydin?
Ee, ablam, <laughs> ablamın bir etekle üstünü giydim. Ee, fotoğrafını da şuraya koyarım. Bu arada birçok kişi mezuniyet videosu da bekliyor. Ama benim mezuniyetim çoktan bitti ve ben çekmedim. Çünkü çok güzel olmadı.
Mezuniyet dedikleri balo olabilir.
Ha.
Zülallerin balosu olmadı.
Evet.
Sadece okulda bir plaket verildi.
Evet.
Sabah rutini çekmeyi planlıyor musun?
Evet, düşünüyorum.
Videolarını editlerken hangi uygulamaları kullanıyorsun? İsmimi okur musun? İsmi de Berra Dila. Zaten ekranda gözükecek.
Evet. <laughs> Ee, ben aslında CapCut'u kullanıyorum ama bazenleri de iMovie'yi kullanıyordum. Ama eskiden kullanıyordum. Şu an CapCut kullanıyorum. Aynı zamanda size de öneririm. Çok güzel bir uygulama, hem de ücretsiz.
Bizi bırakacak mısın? Bunu niçin söylediler bilmiyorum ama sanırım hani
Sanırım YouTube'u bırakacak mısın anlamında.
galiba.
Ee, hayır arkadaşlar, böyle bir düşüncem asla yok. Tabii ki L G S döneminde böyle bir şey düşünüyordum aslında. E, a-, e, L G S döneminde acaba YouTube bıraksam mı diye düşünüyordum. Çünkü ders çalışmama birazcık engel oluyordu. E, video çekerken kameraya odaklan, ders çalış birazcık zorluyordu. Ama L G S dönemi de bitti. Şu anlık öyle bir düşüncem tabii ki de yok ve olmasın inşallah.
Önerebileceğin bir okuma kitabı.
E, Momo'yu sevmiştim ben. Evet, onu önerebilirim. <laughs> Babam galiba.
Babam nerede? Seyahat ettiğin şehirler ya da ülke, şehirleri say say bitmez zaten.
Evet, bayağı bir var. Yani ben hatırlamıyorum.
Bir kere de yurt dışına çıktık o kadar. Devamı da gelsin inşallah.
Evet. İnşallah.
Bak ne...
Ufak bir açı değişikliği olmuş olabilir. Çünkü bir yere gitmem gerekti.
Biraz sola git. Bak nasıl bir soru gelmiş. Hazır mısın?
Evet.
Cidden Harry Potter ile aynı gün mü doğdun? Eğer öyleyse çok şanslısın, kıymetini bil.
<laughs> Benim de bir tane Harry Potter hayranı arkadaşım var. Hatta ismini de söyleyeyim, Melek. Belki izliyordur. <laughs> Buradan selam veriyorum. Evet arkadaşlar, Harry Potter'la aynı günde doğdum.
Bunu ben mi ilk sana söyledim?
Evet. Ablam da Harry Potter'ı seviyor bu arada.
Hayatımda şunu yapmadan ölmeyeyim dediğin şey.
Yurt dışına çıkmak, bir daha yurt dışına çıkmak.
Canın sıkılınca evde ne yapıyorsun?
Ee, yani farklı farklı etkinlikler yapmaya çalışıyorum. Mesela kil yapacağız birlikte. Onun da videosunu çekeceğim. Bunun gibi farklı aktiviteler yapmaya çalışıyorum.
Yavaş yavaş son sorulara gelelim. Lisede özel okula mı gideceksin yine?
Ee, bilmiyorum. Bir sonucum açıklansın, öyle bir karar veririm. Aslında bu da bir L G S sorusuydu ama.
Yapmak istediğin bir spor var mı?
Voleybol. Yani voleybolu zaten e, profesyonel değil tabii ki ama oynamayı çok seviyorum. Bu yüzden voleybol sporunu daha çok profesyonelleşmek isterim.
Herkes demiş ki yediden sekize geçenlere tavsiye verecek misin? Verir misin? Tavsiyelerin neler?
E, evet arkadaşlar, yediden sekize geçenleri tavsiye vereceğim ama şu L G S sonucum bir açıklansın. Bütün bu L G S içi içerikleri, pardon, e, L G S içerikleri L G S sonucum videosundan sonra gelecek.
İsmini kim vermiş ve anlamı nedir?
İsmimi, Zülal ismini annem verdi. E, anlamını bilmiyorum. Bir dakika bakalım birlikte. Yani aslında daha öncesinden tabii ki de baktım ama hatırlamıyorum. E, saf, tatlı, hafif, güzel su. Bu anlamlara geliyormuş.
Ne tür kitap okursun?
Bunu sordun ya.
Sordun mu?
Evet.
İleride ne olmak istiyorsun?
Bunu da sordum.
Ay şaka yapıyorsun. O zaman gerçekten şey yapmışım. E, L G S soruları hariç neredeyse bütün soruları sordum. O zaman istersen kapat.
Videoyu kapatalım. Ee, ben bu videoyu çok sevdim. Böyle soru cevaplamak çok güzelmiş gerçekten ve bu videonun da devamı kesinlikle gelir. Siz de sevdiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Diğer güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.